Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 110 kaldım. XP koridorunu 110 oynayacağım. Pikimiz bu şekilde oldu. Bakalım neler yapabileceğiz. Karşımızda Cici var. Ben bunu dövemem.
東の大地に未来は
Bu sürekli skill attığı için. Sen nereye gidiyorsun? Kanka yani biraz garip bir başlangıç. Hani onun oradan başlayacağı belli zaten. Aslında belli değilmiş. Salladım bu arada. Yani Blue'dan başlar diye tahmin etmiş. Yani ben de öyle tahmin ederdim açıkçası. Normal şartlarda ama arkadaş farklı bir yerden başlamış. Neyse şimdi. Önce bu yetenekle başladım. Şunu ben en son açıyorum. Şu birinci yeteneği. Bu şekilde daha iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hop. Ölür mü? Güzel. Çok güzel. Helal lan, çok güzel gank attı. Bu çok güzel oldu. Zaten hani dövmeyeceğim bir şampiyon. Hani bizimki de güzel bir gank atınca maalesef ölmesi kaçınılmaz oldu. Çok güzel oldu. Şimdi şunu aldık. Ayakkabıyı ne yapsak? Aslında AP yapsak daha iyi. Bunlar çok slow atacak. O daha mantıklı geldi şu an açıkçası. Gel. Şöyle vurdum sana. Pasif de çalıştırdım. Yan yan yan. Oh çok güzel. Şimdi ayakkabıyı alalım. Aldık zaten. Ayakkabıyı büyütüp de ya karşıdaki şampiyon aslında AD ya. Hani AD yapsam aslında daha iyi işime yarar da. Ama uzayan oyunda da neyse, uzayan oyunda değiştiririz ya. Ben şunu yapayım da. Onu ben bir alayım. Teşekkür ederim. Güzel. Şu an ultime güvenip de buraya geldim bu arada. Ultim olmasa buraya gelmem. Allah. Dur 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 dur. Kovalayacağım mı? Kovalıyor. Kovalıyor. Şu ulti atayım da ben. Biraz darlayacağım. Darlayacağım, darlayacağım, darlayacağım. Attım kanka, taşlaştır. Valla onu aldın da sen inşallah kesersin. Güzel. Help me, help me, help me. Hop. Geldim bir daha. Pasif çalıştırdım. Öl lan. Öl. Tamam güzel. Ölmedi ama yapacak bir şey yok. Ormancılarını düşürdük. Çektim buraya. Şimdi smite'in yok galiba. Yok. Okey. Kanka kimde kalırsa vur. O gelene kadar.
今の我慢
Bende kaldı, tamam. Ha bir daha ölür o. Sattı. Çok güzel. Tamam kaç buradan. Kaç kaç kaç. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Güzel. Önce ikinci mi yapsak? Avcı mı yapsak? İkinci mi yapsak? Avcı mı yapsak? Avcı yapalım.
もうすぐ
Anlık hasarımız artsın. Ondan sonra da bir tane ikinci yaparız. Skill'i biraz boşa atmış gibi olduk ama olur o. Taktiksel.
力なき者が
Şuraya alıp da aslında bir tur base'e gidebilirim ama gerek yok gibi ya. Canımız da fullendi. Bir tane ikinci ver bana hoca. Şundan biraz can çalayım.
人生には結果と悪い結果のどっちかしか。
Güzel. Şu cesur hamle sayesinde can çalıyorum bu arada. Şunun pasifini okursanız. Şimdi. Hop. Uf, şu hasara bak. Hasarın güzelliğine bak hocam ya. İşte öne geçmeyi bu yüzden seviyorum şu öyle. Allah. Lan iyi dedim bir gün yaşamadı ya. O adam göz göre göre gelip bana ulti attı ya. Bu arada Turtle gidecek de. Bizimkiler de ADC koridorunu öne geçirmişler. Güzel. Orada bir şeyler oluyor.
は俺じゃない。
Okey. Bunlar Turtle almadı mı? Yoksa hala alıyor mu? Hala alıyormuş. Şimdi bak Melissa'nın farmı çok az. Fazlasıyla düşmüş. Hatta Franco'nun farmı ondan daha fazla şu an. Hatta bir daha düştü o. Oğlum Turtle niye sen aldın? Oğlum sizin normalciniz yok mu? Neyse bu bizi alakadar etmez. Biz kendi takımımıza bakalım şu an.
人生には良い結果と悪い結果の。
Şurayı şöyle alırsak hepsi zıplar. Güzel. Arkadaşlar bunu keseriz evet.
この
Bir tur taş oturtman lazım ona.
東の大地に未来。
Oturtamadın. Ben buna girerim de. Bu misilyon basarsa beni keser. Hani siz onu keser misiniz bilmiyorum ama o beni keser.
全てをなぎ払おう。
Bakın varmış. İyi ki girmemişiz orada. Taş taşı da gitti de neyse. Orada bir şey oluyor. Geliyorum. Geldim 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 geldim. Merhabalar. Direkt arkadakine fokusladım zaten bizimkiler onu kesti diye. Ölür mü lan? Ölmedi ya. Dur kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır.
後悔する。
Help me help me help me help me. Kanka o kadar fight döndü orada. Sen niye hala buradasın? Gelsin oğlum fight'a. Lan kule gitti dur. Allah ben de gittim galiba. Kule giderse ben de giderim. Arkadaşlar öldüm. Ölmedim. Ölmedim ölmedim bir şey yok. Oo pasif çalıştı. Pasif çalıştı orada. İstediğim can şeyine ulaşamadım ya. Çalmasına ulaşamadım. Aslında çalardım da hani anlık olarak direkt bir o pasiften can çalma gelmediği için böyle yavaş yavaş geliyor biraz. O yüzden orada biraz öldük yani. Bir çıtırdan öldük ama yapacak bir şey yok. Orada ne oluyor? Franco ulti. Okey.
Hocam bu Turtle'a girer. Bu Turtle'a girer. Dur bakayım be. Aha. Dur. Geliyorum. Tuttum mu onu? Onu tutarsan keseriz. Lan gidemiyorum ki. Dur. Gel lan buraya. Güzel. Taşlaştırı tek kişi atmak istemedim ama kaşındı biraz. Hop. Hop şöyle bir şey yapsak. Hızlı alsak şurayı. Bizimki üste geçmiş. Tamam güzel. Diple beraber girdik bu arada. O da kere aldı. Kaç kaç gidiyor? Skoru güzel tamam. Şu anlık bir problem gözükmüyor onun adına. Farmı da gayet iyi. Bu item da bitti. Şimdi ne yapabiliriz? AP'lerinin farmı. Bir tane ayaz yapalım. Cici fazla can çalıyor biraz. <clears throat> Araya girdiğimizde hem de bir savunmamız olmuş olur. Çıtırından. Franco şurada bu arada. Beni çekme. Hayır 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 hayır. Tamam güzel. Şuraya açalım. Nice. Burada biri yok. Bu beni çeker bak. Ben burada duruyorum ya. Kesin buraya hook dener bu. Şu ucuna durayım da.
もうすぐ新しい世界が生まれる。
Kule asını almak istiyorum. Biri yokken Allah geliyordur. Şu ikincinin pasifini fullleyeceğim bir dakika. Biri geliyor. Şurada birini gördüm. Cyclops galiba. Hayır sen gelme. Helal. İyisin iyisin iyisin.
人々は強者の名前こそ覚えるが、
Ulan bu gelip de benim kafama ulti flash atmaz değil mi? Hani o kadar önde de değilim. Ulti flash atılacak kadar.
東の大地に未来。
Oğlum oraya gireriz lan. Harbile gireriz ha. Dur bakayım bir ulti açtım. Çok gerekli bir ultiydi. Sen bir öl. Çok gerekli bir ultiydi. 0.5 giden adamı 0.6 yaptık. Yani gayet worth.
苦難は俺を強くする。
Gitme dur gitme gitme. Buradayım buradayım. Şurayı açalım şimdi. Farmımız ne durumda? Yani farmımız güzel. Karşı takımdan fazla katmışız. Yani farmımız çok fazla yüksek değil aslında ama Allah. Hayır kule atlayacaktım. Kanka sal beni. Dur dur dur. Hiçbir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Geçemedim. Can çal.
Allah aşkına yardım. Ulan öldüm ya. La şuradan geçemedim bak. Şu var ya şura. Nasıl gösterebilirim orayı? Dur bak şu takım yazan yer var ya. Onun yanı sol tarafı. Oradan geçemedim adama bakarken. Dalmışım. Yani burada yine kendi hatam öldüm. Gerekli hamle. Evet güzel.
力なき者が
Şimdi üst tarafı zorlayacak bunlar. Oğlum sen 0-6 gidiyorsun. Gerçi adam şu an kaybedecek hiçbir şey yok. Yani ben olsam ben de aynısını yapardım. Yani ölse şu an adam gold vermiyor zaten. Keşke ulti atabilsem. Güzel. Ulti atmak zorundaydım orada. Hani kaçabilirdi. Gerek yok. Bir de ulti atınca o ejder ile ultisinin içine girebiliyorsunuz. Hani Melisa ulti attığında çoğu kahraman giremez yani ultisinin menziline. Bir tane kain yapalım. Ekstra bir can çalma için. Güzel. Taşlaştırım yok. Şöyle bir info atalım. Beni çekme. Güzel. Şurayı açalım. Onun ultisi yok bu arada dönmediyse. Kestim mi onu? Dönmüş. Bizimkine gidiyor. Dur, bana ulti atsın da onu atmasın. At lan ultini. Ölme ölme. Pepe öldü evet. Mükemmel. Lan ben buraya niye girdim? Dur. Şöyle vur bir tane. Vur vur. Dur ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Arkadaşlar. Benim ejder biraz bozuldu. Ben bu arada kain almayacağım şimdi. Aslında az da kalmış ya. Bilmiyorum aslında Athena lazım bana. Hatta Athena da değil. Bana şu parlak sırttan lazım. Hani Cyclops çok vuruyor. Hasara bak. Hani ekstra olarak Veil de var karşıda. Hani şu an bunu almam benim daha çok işime yarar. Oraya dizdin de AP kasmıyorsun ki sen. AP kasa tekler de onu. Kain falan almayacağım. Can da çalmayayım. Hani eğer oyun biraz daha zorsa hatta ben şu avcı darbesini de satarım. Sadece ikinciyle oynarım.
俺に休む
Yani şu anlık böyle bir hamle daha mantıklı gibi Kain'den. Cyclops'u gördüm bu arada. Allah hayır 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 dur dur dur.
Orayı tutmak için bir fedakarlık yapmayı denedim ama tutamadım galiba. Tamam, tuttum. İşte bundan bahsediyordum. Biraz fazla vuruyor arkadaş. Şunu da sat. Hızlı bitsin. Güzel. Yani garip bir oyun. Şimdi Lord çıkıyor. Ölmememiz lazım. Şurada pussam birini tekleyebilir miyim? Tekleyemem. Güzel hasar atarım ama. Kimi aldım? Veil'i aldıysan kesersin. İnşallah. Ölüyorsun kanka. Ölme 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 ölme. Tamam.
世界中を敵に回しても
Ultisini tam ucunda aldığı için Veil de direkt ultinin ucunda spamlı oldu büyük ihtimal. Sonunda. O yüzden kesen bir şey olması gayet normal. O yüzden bir şey demeyeceğim adama şimdi. Kanka bunu alalım. Ben görüş vereyim ama. Zaten benim hasarım çok yok buna. Canı biraz daha azalsın da ulti atacağım.
苦難は俺を強くする。
Biri gelmiyor gibi. Açmaya gerek var mı? Tamam, yok, gelmiyor biri. Güzel, Lord da bende kaldı.
龍弱の時間こそ東の大地に潜む最大の災い。
<clears throat> Şimdi bir tane şundan yapalım. Lord alttan gidiyor. Ben Lord'u koruyacağım. Bunlar direkt önden Lord almayı deneyebilir. Hani rakibe yalandan Lord hediye etmeyelim. Güzel hamle. Gayet iyi hamle. Geldim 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 geldim. O çok faydası olmadı gibi. Şunu kes. Güzel. Kanka ulti açtım. Yar kuleyi. Hop. Lan taş aşı da boşa attık. Öl. Ölmeyeyim. Lan burada kaldım dur. Ha, kule yokmuş, tamam. Gereksiz bir trip de orada. Kanka bitsin şu oyun ya. Hadi hadi vur vur vur. Vur kuleye. Öl lan. Güzel. Yani Yu Zhong'um da çok iyi değildir bu arada yani. Bir tık yani fail oynamış olabiliriz. Hani karşı takıma gelen Yu Zhong 10 kill alır. Benimki de vurmuyor işte. Bakalım bir hasarımıza ne vurmuşuz. Ulan video çekmeyi de unutmuşum yani. Video içinde diyecek bir şey de bulamıyorum.
Hasarımıza bakalım. Yani hasarımız çok fazla değil. Tanklamamız da aslında çok fazla değil. Hani en çok biz tanklamışız ama Kerry'nin de %26 tanklaması var. Biraz daha tanklama yapabilirdik açıkçası ama 15 dakika için gayet olabilecek bir tanklama diyelim. Kendimize avutalım biraz. Takımdakiler de iyi oynadı, ellerine kollarına sağlık hepsinin. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.